Merhaba arkadaşlar. Ben bugün nereye geldim biliyor musunuz? Benim akrabamın eve geldim. Çünkü benim yeğenim var bugün. O yeğenim e, sizi tanıştırmak istiyorum. Çünkü geçen Türkiye'ye gidip İstiklal Marşı söyledi. E, çünkü ben öğrettim de. Ya ama gerçekten bu e, bir etkinlik için e, Japonya'nın geleneksel perf- e, profesyonel şarkıcı olarak performans etmeye gitti. Baksanıza çok ödüller var ve bugün size tanıştırmak istediğim benim yeğenim Naomi-san size özel olarak İstiklal Marşı söylemek istiyormuş.
Merhaba.
というわけで一緒にİstiklal Marşı歌いましょう。じゃあ行きましょう。
はい。
せーの。
Korkmaz sönmez bu şafak, Karda yüzde asacak. Somede yürüdümün üstüde tüde soğacak o benim milletimi. Yıldızı parlayacak o benim, diyor benim milletimi ancak. Çatma kurban olayım, çehreni en azı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şeyde bücera sana olmaz yükülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Kakatapa milletimi istiklal.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Naomi-san, Naomi-san hiç Türkçe konuşamıyor, bilmiyor. Ama İstiklal Marşı, sırf o performansı için İstiklal Marşı ezberleyip Türkiye'de performans etti. Size çok, sizden çok alkış bekliyorum ve beğenileri bekliyorum. Gerçekten Naomi-san, bir de Naomi-san'ın e, Instagram sayfası takip edin lütfen. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.